Yürekli anneler bir bayramı daha P K K'nın dağa kaçırdığı yavrularının hasretiyle geçiriyor. Anneler çocukları belki bayram sürprizi yapar diye bayramlıklar aldı, onları hediyelerle beklemeye başladı.
Sınıf arkadaşlarının hepsi bayram yapıyor. Sen neredesin? Bağır gel, bağır gel, bağır gel.
Gözlerinde yaş, önlerinde evlatları için aldıkları bayramlıklar var.
Ben bekliyorum Faruk için dedi gelirse gelmedi. Faruk geri gelsin Faruk. Damla için geri gelsin Faruk.
P K K'nın dağa kaçırdığı çocukları için oturma eylemi yapan annelerin çadırına bayram uğramadı.
Herkese bayram var, bize bayram yok. Bağır gel, bağır gel, anneler ağlıyor, bağır.
Yürekli annelerin çocuklarımız geri döner ve çifte bayram yaşarız umudu maalesef gerçekleşmedi. Yürekli annelerin evlat nöbeti yetmiş birinci gününde ve kararlı bir şekilde devam ediyor.
Yürekli annelerin bayram için çocuklarına aldığı kıyafet ve ayakkabılar ellerinde kaldı.
Oğlum daha giderken ayakkabısı yırtıktı. Oğlum beşinci aya girdi. Aldım dördüncü çift ayakkabı bu. Ben oğlumu istiyorum, ben canımı istiyorum, ben Efe'mi istiyorum.
Diğer çocuğunuz hasta mı?
Evet, hastanede yatıyor. Gidip göremedim.
Türkiye Gazi ve Şehit Derneği Afyonkarahisar Şubesi'nin üyeleri anneleri ziyaret ederek acılarına ortak oldu.